Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar takipçimle beraber abla yazmış. İlkten neden yazıyorsun? Neyse arkadaşlar, o zaman parkurumuza başlayalım. Bu arada like yazmış. Bir de abone yazar mısın diyeceğim. Yazmıştır inşallah. Neyse arkadaşlar. Yazar ya yazar. Biz başlayalım arkadaşlar. Parkurumuza çok ilgilenemeyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi şu an parkur oynuyorum arkadaşlar. Şöyle geçelim. Bu ne? Ne verdi bize bu? Ha. Tamam, anladım arkadaşlar. Ha, bunların alabilirmiş ama çok pahalı ki nereye alacağız? Neyse arkadaşlar. Bu arada mesajlar yine falan geliyor. Sadece şu an biz varız diye düşünüyorum. Bunlar gidiyor mu? Tamam. Arkadaşlar bir neta aboneta ne yazmaya çalışmış? Anlayamadım. O zaman arkadaşlar ben şu an girdim. İnşallah arkamdan geliyordur arkadaşlar. Gelmiyorsa da yani bilmiyorum. Yapacağım bir şey yok. Evet arkadaşlar bitiriyoruz. Evet, yapıyor muyuz? Yaptık arkadaşlar. Arkamdan mı geliyor? Evet, arkamdan geliyormuş. Bu parkur çok zor arkadaşlar. Ha bak, yerinde durunca bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Tamam. Anladım şimdi. Yine durduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, geçelim. Burada yine duruyoruz. Yine ve yine duruyoruz. Şöyle ya. Of. Nasıl geçemedik o parkuru ya arkadaşlar. Şöyle bir şekil. Şuradan şuraya geçeceğim. Burada bekliyorum. Şöyle daha duruyorum. Evet, burada duruyorum. Buradan da geçtim. Buradan şimdi oraya gitmeye üşeniyorum. Varken geçeceğim. Ve geçemedik. Nasıl geçemedik? Bu ne ya? Ha, tamam. Geçmiş miyiz? Geçmişiz. Tamam yazacağım. Hemen, zaten hiç konuşmadık arkadaşlar. Belki neden bana yazmıyor falan içinden diyordur. Ben burada düz mü ilerleyeceğiz sadece? Bu ne ya? Oo, beni geçmiş arkadaşlar. Sanki biri düştü gibi geldi. Aa, başka birileri de oynuyormuş arkadaşlar. Hiç haberimiz yok gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi bu ne? Evet, şöyle bir şekil geçtim arkadaşlar. Evet, şu an oynamaya devam ediyoruz. Daha var parkur yine arkadaşlar. Evet, buralardan inşallah düşmeyiz. Bir de renkli yer göz kamaştırıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var.
Evet, kırmızılara değmedik arkadaşlar. Bu bölümü de geçtik. Çok mutluyum şu an, yani çok heyecanlıyım arkadaşlar bu bölümü de geçtiğimiz için. Bu arada takipçim şu an nerede ve bunlar gitmiş direkt. Abla dur yazmış. Tamam, zaten ben seni bekleyecektim. Hemen tamam yazıyorum arkadaşlar. Tamam yazdım. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim bir e, Roblox'ta bir şey oynuyor bu arada. Lara arkadaşlar selam vermek ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Evet, o bir oyun oynadığı için arkadaşlar mouse sesi gelebilir.
Ben e, Obi oynuyorum.
O yüzden özür dileriz.
Obi babaanne oyununu oynuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, takipçim neden gelemiyor arkadaşlar? Biz burada kaldık. Ama video çektiğim için maalesef seni bekleyemeyeceğim. Eğer video çekmesem tabii ki de çok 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 beklerdim. Gelmiş. Burada nasıl geçeceğiz bu arada yani? Burada nasıl geçeceğiz? Ha böyle. Ben bir an kendimiz geçeceğiz zannettim. Aman tanrım, ölmeyelim arkadaşlar. Ölmeyelim. Evet, yine mesajlar gelmiş ama şu an değişik bir yerde olduğum için bakamayacağım. Birazdan bakacağım. Söz veriyorum sana. Evet, bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Geldim yazmış. Tamam geldin. Bu nasıl bir yer? Şu an anlayamadım ama biraz da ekran donuk ya arkadaşlar. Wow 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 yani. Bizi direkt patlatıyor arkadaşlar. Bu ne? Close yaptım hemen. Evet arkadaşlar, biraz zor olsa bile sizin için yapmaya çalışacağım. Ama çok zor. Ha, oradan mı geçeceğiz ya? Arkadaşlar akıla bakın yani. Takipçim buldu, çok teşekkür ederim. Teşekkür yazmak isterdim ama şu an oynadığım için yazamıyorum. Siyahlara değmeyecekmişiz. Ben de bunlara zıplaya zıplaya mı geçeceğiz? Çünkü hani böyle zıplamalı mesafe olduğu için arkadaşlar ben öyle zannettim. Gel abla yazmış. Zaten geldim yazacağım hemen. Evet, zaten geldim ama okunmadı. Neyse. Şuralardan da geçelim. Bu ne ya? Aa, güzelmiş, eğlenceli en azından biraz. Ben beklemeyi tercih ediyorum. Takipçilerim ama akıl kullanıp geçiyorlar arkadaşlar. Ama ben beklemeyi tercih ediyorum. Hadi beklemeyelim. Zaten çok az kalmıştı. Neyse. Evet, böyle bir yer var şu an. Ha, üstünden atlayacağız. Ne kırmızı yani. Üstünden atlamayıp ne yapacağız bir kere? Ya buradan mı başlıyoruz ya?
Hemen şöyle kısacıya bir şekilde, kısa bir şekilde geçiyorum. Wow, wow, wow arkadaşlar. Çok eğlenceli parkur. Arkadaşlar düşecektik gerçekten. Evet zaten kolaymış. Neresine yani bekledik ben de anlayamadım. Evet bu arada seksen paramız oldu arkadaşlar. Yani bir şeyler almayı tercih ederim ama var mı ki? Var sanırım. Bakıyorum şu an. Evet arkadaşlar altı yüze bir tane var. altı yüze biriktirebileceğimi sanmıyorum. Yani oyun az diye düşünüyorum ben. Geçen ya takipçi. Bu muydu? Parkur bu muydu arkadaşlar? İnanılamaz. Ben bunu yapamam ki. Deneyeceğiz. Ya neden çıkıyorsun? Şöyle bir şekilde ilerleyelim diyecektim arkadaşlar. Öldük gerçekten. Beklemeyecektim orada. Ay atlayacaktık. Şöyle tatlı bir şekilde. Arkadaşlar ben bu parkuru bitirmek istiyorum gerçekten. Evet arkadaşlar burayı da geçtik. Çok mutlu oldum vallahi geçtiğime. Çünkü çok zor bir parkurdu yani. Bu ne? Top mu geliyor? Toplara değmeyeceğiz diye düşünüyorum. Öldük. Yani şu an çok içindeyim. Neresine şok içindeyiz anlayamadım. Şöyle yavaş yavaş geçeceğim arkadaşlar. Takipçim gibi. Evet mantığı sevdim. Beni ittirmesen mi acaba? Evet takipçim biraz çok geç geldi yanıma arkadaşlar. Yani şu an takipçim de var ya biraz yani sıkış pışık oluyoruz arkadaşlar. Neden geliyorsun? Neden? Bir tane daha top. Evet burayı da geçtik. Arkamızdan gidecek mi? Evet gidiyor. Bu ne ya? Ne yaptınız siz? Parkurun içine etmişsiniz gerçekten. Evet arkadaşlar çok güzel bir parkur ama şu parkur da güzel e, yani düşünmüşler. Beğendim. Ben arkamızdan gidecek diye düşünmüştüm. Gitmiyormuş. Gidiyor muydu? Gidiyormuş. O zaman zormuş. Evet burayı da geçtik. Bir şeyler yazmış. Abla dur yazmış. Ben de hiç okumadan geçiyorum. Ama neden okumadan geçiyorum ve neden çok durmuyorum arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar zaten video çektiğim için e, çektiğim için yani sizlere falan beklemekle video çekmek istemiyorum arkadaşlar. Yani eğer video çekmezsem tabii ki de sizi çok beklerim yani. Yani sizi görmek için beklerim arkadaşlar benim. Yani aa bu ne ya? Çok hızlı gidiyor arkadaşlar, biz bunu geçemeyiz. Arkadaşlar biz bunu geçebilir miyiz sizce?
Geçemeyiz, geçemeyiz. Evet bakın arkadaşlar bugün nasıl öldü orada? Bu arada. Neden gitmiyor? Evet. Biz arkadaşlar buradan geçelim. Artık yani çok fazla hızlı bekledik. Gelemedi arkadaşlar. Ya yazamıyor, yazık. Biz buradan nasıl geçeceğiz? He, durmalıymış. Tamam o zaman iyi. Biz geçeriz arkadaşlar bu parkuru. Evet bu parkur bizim için kolay. Abla dur yazmış. Tamam tamam. Bak senin için duracağım bu arada. Ama sen de çok uzakta kalmışsın ya arkadaşlar. Yani gel hadi bu sefer gel. Evet geldi arkadaşlar. Ee, yani çok heyecanlıyım gerçekten. Bu parkur bitirince ne gelecek? Ama bu parkur biter mi bugün? Şu an onu düşünüyorum. Ama bence biter ya. Biter arkadaşlar. Oo, takipçim bizi geçiyor ya. Proymuş takipçim. Takipçim proymuş arkadaşlar. Hadi gelsin artık. Evet geldi. Şöyle düz ilerleyelim. Biraz duracağım. Biraz daha ilerleyeceğim. Hadi. Hızlı gelmiyor. Hadi ya arkadaşlar gelmiyor. Çok sinir bozucu. Evet takipçim beni bekliyor mu bilmiyorum ama beklemesin bence arkadaşlar. Beklemesin. O geçsin. O geçsin. Abla gel ya. Ya beni beklemeyin arkadaşlar. Gerçekten. Siz parkuru bitirin. Ben başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Siz parkuru bitirin. Evet şuralarda ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş. Seni bekliyorum yazmış. Ya arkadaşlar sizi o kadar çok seviyorum ki. Size anlatamam yani. Bu ne? Ya bu nedir ya Allah aşkına? Arkadaşlar nasıl bir parkur yapmışlar. Ama ellerine sağlık. Yani çok akılca bir parkur olmuş. Onu söyleyeyim. Şöyle yavaş yavaş geçeceğim. Bu arada şarjı bitiyor arkadaşlar. Ya yeterdir ya. Yeter ama. Geçemiyoruz arkadaşlar. Parkur falan dinlemeyin yani. Geçemiyoruz. Evet arkadaşlar şu an geçmeye çalışıyorum.
Arya şu an kamerana bakıyorum da asansör gibi bir şey var.
Gerçekten. Aa, evet arkadaşlar asansör gibi bir şey var böyle dönen.
O zaman takipçine binersin artık aynı yere.
Bakın. Ya takipçim beni bekliyor. O yüzden çok mutluyum gerçekten. Evet bindik diyecektim. Tamam takipçim düştü, gelsin bakayım. Buna nasıl bineceğiz anlayamıyorum valla. Abla gel almış. Aynı yere biz nasıl bineceğiz arkadaşlar bir kere. Evet hemen şöyle zıplamaya çalıştım ve girdim.
Evet, takipçim şu an düştü mü geldi mi anlayamadım ama keşke yanıma gelseydi arkadaşlar. Hayır, yapamayız biz bunu. Vallahi yapacağımızı sanmayın, biz yapamayız arkadaşlar bunu. Çok zor. Biz yanlış atladık ya. Arkadaşlar biz yanlış atladık. Bizim benim yani ve artık o yanlış atlasın, atladı mı bilmiyorum ama. E biz nasıl atlayacağız arkadaşlar? Bu çok zor bir kere. Ya dönen şeyi de kaçırdık arkadaşlar. Yani şu an evet şöyle geçmeye çalışacağım. Olmuyor arkadaşlar, o zaman biz videomuzun sonuna gelelim. Olmuyor çünkü arkadaşlar, denedik de olmuyor. Ha dur, birileri gelmiş, o nasıl yapacak merak ettim yani. Şöyle bir şekilde duralım. Bir geçmeyi yine deneyelim. Abla gel, bir şeyler falan yazmaya çalışmış yine bana. Şöyle bir düşelim, düşelim, hadi düş. Ya düşmüyor arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geliyorum. Hemen videonun sonuna geliyorum. Olmuyor yazmış arkadaşlar. Videonun sonuna. Evet, videonun sonuna gelelim yazdım arkadaşlar. Kanalımıza arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ya <laughs> arkadaşlar lütfen takipçim adıma like atar mısınız ve abone olur musunuz gerçekten? Arkadaşlar kanalıma like atar ay atar mısınız hala? Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok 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 takipçilerim, takipçilerimle çok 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 seviyorum. Takipçilerim beni, beni izleyen kişiler oluyor. Neyse arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay.